Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Score Hero 2022 hesabı kalıcı olarak nasıl silinir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Android telefon kullanıyorsanız Play Oyunları uygulamasını açıp diğer bölümün ayarlara dokunup buradan Score Hero 2022 oyunu bulup oyunun verilerini ve oyunun hesabını kalıcı olarak silebilirsiniz. iOS'ta da benzer işlemi yapabilir ya da oyunun içerisindeki hesap değiştirme adımından yeni hesap açarak eski hesabınızın silinmesini sağlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.